Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili balık burçları için tarot açılımı yapacağız. Renkli olan destemle aşk hayatınızla alakalı olan şeylere değineceğiz. Siyah olan destemle de biraz daha maddi konulara bakacağız. Ee, normal maddi durumunuz, kariyer durumunuz ve eğitim durumunuzla alakalı ya da niyetleneceğiniz bunlar gibi herhangi maddi bir şey. Şimdi öncelikle aşk falıyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Eee... Ben kartları karıştırırken videoyu izleyen, beğenen ve kanala abone olan, abone olan bütün balık burçlarına niyetleniyorum. Siz de e, videoyu beğenip abone olduktan sonra niyetinizde bulunabilirsiniz. Şu anki ilişkim nasıl gidecek ya da evliliğim nasıl ilerleyecek ya da ilişkim yok acaba olacak mı olmayacak mı gibisinden niyette bulunabilirsiniz. Önce ilişkisi olmayanlara üç kart seçeceğim. Ardından ilişkisi olanlara, onun ardından da evli olanlara bakacağım. Şimdi İlişkisi olmayanlarla başlamak istiyorum. Öncelikle geçmişinize dair bir kart seçmek istiyorum. Geçmişte verdiğiniz çok güzel bir karar görünüyor. Aşk hayatınızla alakalı belirli bir şeyi bitirip yeni bir şeye adım atma konusunda karar aldığınızı ve bu kararın gerçekten sizin için çok mantıklı ve doğru bir karar olduğunu söyleyebilirim. Ya e, hoşlandığınız birisi vardı, ona karşı hisleriniz vardı ve o kişiyi bekliyordunuz. Bu yüzden ilişkiniz olmuyordu. Onu bitirmiş olabilirsiniz. Ya da sevgiliniz vardır ama size e, zarar veren bir ilişkidesinizdir. İkiniz için de iyi değildir, onu bitirmiş olabilirsiniz. Ya da aşk hayatınızla alakalı aldığınız herhangi radikal bir karar. E, bir şeyi bitirip yeni bir şeyi başlatmak görünüyor ve bunun sizin için çok güzel olacağını söyleyebilirim. Şimdi şu anki durumunuza bakalım. Ee, şu anki durumunuza baktığımızda aslında her şeyin çok güzel olduğunu görüyorum. Kısmetleriniz açık. Hem e, sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, aileniz, akrabalarınız olarak gayet güzel ilişkiler görünüyor. Hem de aşk açısından gerçekten güzel kısmetlerle tanışacağınız görünüyor. Hatta bu videoyu izlerken hani bu insanlarla konuşuyor ya da hani aklınızda bulunan birkaç insan olabilir. E, çünkü gerçekten insanlarla iletişiminiz, iletişiminizin güzel, kuvvetli olduğu bir dönemdesiniz. Gelecekle alakalı bakacak olursak e, biraz sakin adımlar atmak istiyorsunuz. Hızlı bir şekilde bir ilişkiye başlamak istemiyorsunuz. Gördüğüm kadarıyla kısmetleriniz var ama siz böyle zamana yayarak olsun istiyorsunuz. Bir anda karar vermek istemiyorsunuz. Çok da doğru yapıyorsunuz. Önümüzdeki birkaç hafta için ilişkinin başlayacağını tam olarak görmüyorum. Ama gelen kısmetlerinizden özellikle bir tanesini böyle sıkı bir de, e, değerlendirmeye alacağınızı, hani hal ve hareketlerini gözlemleyeceksiniz. Hani olabilir miyiz acaba, ilişkimiz nasıl ilerler gibisinden düşüneceğinizi görüyorum. Gayet güzel görünüyor. Gerçekten kısmetlerinizin çok açık olduğu bir dönemdesiniz. Yani her an, yani e, sokağın köşesinden bile e, hayatınızın aşkıyla tanışabilirsiniz. Yani o derece gerçekten kısmetleriniz açık. Bunu gerçekten güzel değerlendirmenizi umuyorum. Şimdi ilişkisi olanlara bakalım. Şu anki ilişkinizle alakalı geçmişteki durumunuza bakacağız öncelikle.
Şöyle kartımı seçiyorum. Gördüğüm kadarıyla arkadaşlar e, şu anki ilişkinize e, başlarken karşı tarafa ona karşı hislerinizi tam olarak belli etmediniz sanki. Ya hani böyle birazcık naz yapan bir kişiliğiniz vardı. Hani istemiyorum yan cebime koy modu olarak ilişkinizin başladığı ama ilişkinizin başlamasının da size iyi geldiği görünüyor. Bakalım şu anki durumda nasılsınız? Şu anki durumda gerçekten birçok konuda kararsız olduğunuzu söyleyebilirim. Ne yapmanız gerektiğiyle alakalı çok fazla düşünüyorsunuz. Bu ilişkinin size iyi gelip gelmediğiyle alakalı gerçekten karşı tarafa bir şeyler hissediyor musunuz, hissetmiyor musunuz? Sürekli bunları düşündüğünüzü ve kafanızın karışık olduğunu görüyorum. Peki önümüzdeki birkaç hafta bu ilişki durumunuz nasıl gidecek? Önümüzdeki birkaç hafta artık bir karar alacaksınız ve karşı tarafa bunu bildireceksiniz. Bu ayrılmak değil illaki. İlişkinizle alakalı karar veremediğiniz, sizi ikileme düşen, e, böyle sürekli bir şeyleri düşünmeye iten, bazı hoşunuza gitmeyen noktaları karşı tarafla oturup konuşacağınızı ve halledeceğinizi görüyorum. Gayet güzel görünüyor. Bir ayrılık görünmüyor. Çünkü iletişiminizin güçlü olacağı bir döneme gireceksiniz. Önümüzdeki bir haftayı atlattıktan sonra size tavsiyem bir hafta bu şekilde düşünmeye devam etmeniz. Bir haftanın ardından da karşılıklı bir şekilde net olarak e, konuşmanız olacaktır. Gerçekten iletişiminizin güzel olacağını görüyorum. Şu an kafanızın karışık olduğu noktalar var. Belki güven sorununuz olabilir ya da e, başka şeyler de olabilir. Hepinizde değişkenlik gösterebilir ama bir kafanızın karışık olma durumu var. Bunu çözmek için e, sevgilinizle oturup konuşmanız gerekiyor ya da nişanlınızla. Bunu da zaten yakın zamanda yapacağınızı görüyorum. İlişkinizin gerçekten daha iyiye gitmesi için yapacağınız tek şey oturup böyle güzel, sessiz, sakin konuşmak. Şu an tek eksiğiniz bu. Birazcık konuşmaya ihtiyacınız var karşı tarafla. Gayet güzel görünüyor onun dışında. Birazcık sadece kafanız karışık. Evli olanlar için bakalım. Geçmişinize bakalım öncelikle. Evliliğinizle alakalı birkaç hafta önceki duruma bakacak olursak ya da e, birkaç ay de olabilir. E, şöyle ki arkadaşlar, üzüldüğünüz birkaç nokta olmuş. Bir şeyin planını yapmışsınız ve eşiniz hani bu plana karşı tam olumlu yanıt vermemiş ya da sizin istediğiniz türden bir yanıt vermemiş. Hani sizi üzen bir nokta olmuş. Bir e, anlaşmazlığa sürükleyen bir nokta olmuş size. Şu anki durumunuza bakalım. Şu anda da gördüğüm kadarıyla aranızdaki tartışmanın ve sürtüşmenin devam ettiğini söyleyebilirim. Özellikle etraftaki bazı insanların gereksiz şekilde ilişkiye sürekli e, nasıl söyleyeyim, ilişkinin içine dahil olması ya da e, tartışmaların içine dahil olması sizi rahatsız eden diğer bir unsur. E, eğer bunu siz yapmıyorsanız bile, e, yani pardon eşiniz yapmıyorsa bile siz yapıyorsunuzdur. Mesela eşinizi çok rahatsız ediyorsunuzdur. İlişkinizdeki sizin kilit nokta aslında e, aranızdaki tartışmaları, aranızdaki konuşmaları başka insanlarla paylaşmamanız olacak. Çünkü sizin haricinizde diğer birkaç insan da yorum bildiriyor ya da evlilikle alakalı kararlarınızı etkiliyor. Birazcık sakin kalıp eşinizin de sizin de düşünmesi gerekiyor. Önümüzdeki haftalarda ilişkinizin nasıl olacağına bakacak olursak, Dediğim gibi arkadaşlar biraz herkesten uzaklaşacağınızı ve biraz daha kendi içinize döneceğinizi görüyorum. Bunu asla sizi böyle mutlu etmek için söylemiyorum yani. Çünkü olmayacaksa olmuyor ama zaten şu iki kartın verdiği olumsuz enerjiye bakıp sonradan bu kartın verdiği olumlu enerjiye bakacak olursak buradaki eskiye dönme, geçmişe dönme, içe kapanma, içe dönme, içe kapanma derken kendinizi soyutlama değil, içinize kapanıp bir kendi istediğinize bakma. Tanıdık bir insanla böyle konuşup sohbet etmenin size verdiği huzur. Kartın simgelediği şeyler bunlar arkadaşlar. Gayet güzel görünüyor. Şu an biliyorum birazcık aranızda sürtüşme var. Pek inanmıyor da olabilirsiniz güzel gideceğine. Ama inanın ki gerçekten gidecek. Zaten önümüzdeki hafta artık yavaş yavaş aranızdaki bu sakinlik ve birbirinize karşı anlayışınızla birlikte gayet bir şeylerin güzel e, yönde ilerlediğini siz de fark edeceksinizdir. Şimdi arkadaşlar sizin niyetleneceğiniz herhangi bir şeyle alakalı bakacağız. Kariyere e, niyetlenebilirsiniz, eğitime niyetlenebilirsiniz. Ya da ekonomik durumunuza, paraya niyetlenebilirsiniz. Ben e, videoyu beğenip kanala abone olan balık burçlarının niyetlerine niyetleniyorum. Siz de niyetlendikten sonra arkadaşlar videoyu izlemeye devam ederseniz sizin için çok daha spesifik ve sağlıklı olacaktır. Şimdi arkadaşlar yine üç kart seçeceğim. Hepiniz için aynı e, kartları seçeceğim. Niyetiniz önemli sizin için bu noktada. Siz niyetlendiyseniz ben başlıyorum. Öncelikle bir hafta önceki bir durumunuza bakalım. Bir hafta derken yani birkaç hafta, birkaç ay geçmişteki durumunuz. E, niyetlendiğiniz şeyle alakalı zorlu bir dönemi geride bıraktığınızı görüyorum. Yani devam ediyor mu bakacağız birazdan kart seçip. Ama geçmişte yaşadığınız böyle birazcık zorlu bir e, yol görünüyor. Eğer eğitim için niyetlendiyseniz eğitim açısından gerçekten kendinizi kötü hissettiğiniz bir dönemdeydiniz. E, düşük notlar, e, istediğiniz başarıya ulaşamama, elinizde yeteri kadar aslında kaynak olsa da o kaynakları görememe gibisinden bir karamsarlık üzerinize çökmüş. Kariyerde de aynı şekilde. İş fırsatı örneğin önünüze gelmiştir ama bir şekilde siz görememişsinizdir ya da kendinizi iyi hissetmediğiniz için bu e, iş yoluna adım atamamışsınızdır. Yani özellikle ruhani anlamda kendinizi kötü hissetmeniz eğitiminizi, kariyerinizi ve para açısından maddi durumunuzu da etkiledi. Kısmet kapısı da gelmiş size ama bir şekilde ne olduysa arkadaşlar görmemişsiniz. Şimdi şu anki durumunuza bakalım. Şu anki durumunuza baktığımda geçmişe bakıp da hani keşke o zaman da hani önüme gelen kısmeti görseydim. Hani buradan bir şekilde bir kısmet yapabilirdim, bir şey olabilirdi. Hani bunu iyiye kullanabilirdim, kazanç sağlayabilirdim gibisinden düşünceleriniz olduğunu görüyorum. Hani bu şekilde yapmayın. Gerçekten elinizdekiler şu an zaten kıymetli. Geçmiş geçmişte kalmış. Geçmişteki kaybınız çok büyük bir kayıp değil. Eğitim içinde, kariyer içinde, para içinde. Gerçekten geçmişteki kayıp çok büyük bir kayıp değil. Çünkü şu anki kazancınıza baktığımda gerçekten geçmiştekinin kat kat daha güzelini kazandığınızı, daha güzel işlerde, daha güzel eğitimde olduğunuzu ya da daha güzel para kazandığınızı söyleyebilirim. Şu an tek sorun arkadaşlar birazcık geçmişe takılmanız. Geçmişte yaptığınız hatalara ya da kaçırdığınız kısmetlere çok fazla odaklanmayın. Çünkü size bir faydası olmayacaktır.
Önümüzdeki haftalara bakalım. Önümüzdeki haftada da zaten güzel bir kısmetiniz tekrardan gelecek. Önümüzdeki haftayı güzel bir kısmetle başlatacaksınız. Ee, kariyer açısından, eğitim açısından, para açısından üçüne birden de niyetlenmiş olabilirsiniz. Üçüne birden de olabilir. Gayet güzel görünüyor. Yani gördüğüm kadarıyla geçmişi gerçekten en başta söylediğim gibi geride bırakmışsınız. Birkaç kayıp olmuş. Şu an sadece arada böyle geçmişe bakıp acaba hani şöyle değerlendirseydim, böyle değerlendirseydim kritiğini kafasını, kafanızda yapıyorsunuz. Ancak dediğim gibi şu an elinize gelen kısmetler ya da kazandığınız, başardığınız şeyler kıymetli. O yüzden geçmişteki ufak tefek şeylere takılmanıza gerek yok. Önümüzdeki haftada zaten güzel bir kısmetiniz daha gelecek dostlar. Gayet güzel görünüyor. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, eğer özel olarak fal baktırmak istiyorsanız açıklama kısmında benim Instagram hesabım yazıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz ya da bulamadıysanız yorum yapabilirsiniz. Ben size yazarım. Güzel yorumları aldım, kabul ettim. Kötü olanları evrene yolladım olarak yorum yapabilirsiniz. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz şeyleri söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, onun dışında izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.